Arkadaşlar merhaba. Geçen dersimizde destek hareket sistemini anlatmıştık. Bu dersimizde ise sindirim sistemi konusunu anlatacağız. Şimdi arkadaşlar sindirim yapılış şekline göre fiziksel ve kimyasal sindirim diye ikiye ayrılıyor. Fiziksel sindirimde besinler enzimler olmaksızın sadece yüzey gerilimi genişletiliyor ve kimyasal sindirime yardımcı oluyor. Fiziksel sindirim ağız, mide ve ince bağırsakta arkadaşlar meydana gelir. Şimdi ağızdaki fiziksel sindirimdeki görev besinlerin çiğnenmesi. Midede ise arkadaşlar midenin yoğurma işlemi, yani kısaca kasılıp gevşemesi. İnce bağırsakta ise fiziksel sindirim safra sıvısıyla meydana geliyor. Kimyasal sindirimde ise arkadaşlar enzimler yardımıyla besinler yapı taşına ayrılır. Yine aynı şekilde ağız, mide, ince bağırsakta da sindirim, kimyasal sindirim gerçekleşir. Peki şöyle dersek, fiziksel ve kimyasal sindirimin ilk başladığı yer neresidir? Ağızdır söyleyebiliriz. Şimdi sindirim sistemi yapılarımız ağız, yutak, yemek borusu, işte efendime söyleyeyim mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüs diye sıralanır. Aslında ağızdan başlayarak anüse kadar uzanan kısma biz gastrovasküler boşluk diyoruz arkadaşlar. Belki hatırlarsınız hastanelere gastroloji denilen bölüm sindirim kanalı bölümdür arkadaşlar. Şimdi sindirim sistemimizin ilk birinci elemanı ağız. Arkadaşlar ağızda hem fiziksel hem kimyasal sindirim oluyor. Yalnız burada işte gördüğünüz üzere hem fiziksel hem kimyasal sindirim olur ama karbonhidratların kimyasal sindiriminin başladığı yerdir diyoruz ya. Yalnız lütfen burada disakaritleri almayın. Yani maltozu, sükrozu, laktozu almıyoruz. Onlar da çünkü bir karbonhidrattır. Onların kimyasal sindirimi ince bağırsak başlıyor. Şimdi ağız içinin pH'i arkadaşlar nötrdür. Ağızda arkadaşlar proteinlerin fiziksel yani çiğneme dediğimiz olay gerçekleşiyor. Diğer efendime söyleyeyim karbonhidratların ise tükürük bezinden salgılanan amilaz enzimiyle beraber kimyasal sindirim oluyor. Yutak besinlerin yemek borusuna iletilmesinde görevli olan bir yapıdır arkadaşlar. Şimdi bir diğeri ise arkadaşlar, geçiyoruz diğerine. Yemek borusu besinin yutaktan mideye iletilmesini sağlar.
Dıştan içe doğru her zaman olduğu gibi tabakalarımız bağ doku, düz kas ve silli epitelden oluşur. Yalnız şöyle bir şey var. Bu düz kasların 1/3'ü çizgili, 2/3'ü düz kastır ve silli epiteller tek yönle değil çift yöne açılır. Yani yemek yerken aşağıya doğrudur. Kustuğumuz zaman ise yukarıya doğru siller hareket eder. Şimdi sindirim kanallarının hepsinde besinlerimiz peristaltik hareket ile ilerler arkadaşlar. Yemek borusunda sindirim olayı, emilim olayı arkadaşlar gerçekleşiyor. Ortalamada normal bir kişide 25 santim uzunluğundadır. Mide önemlidir. Midede de hem fiziksel hem kimyasal sindirim olur. pH'i asidiktir. Proteinlerin kimyasal sindiriminin başladığı yerdir. Diğer besin dediğimiz karbonhidratların da fiziksel sindirimi burada gerçekleşiyor. Yalnız şunu bilmek lazım arkadaşlar. Midenin içerisi asidik olmasına karşın kendisini koruduğu bazı faktörler vardır. Yani mide de bir proteindir ama neden kendi kendini sindirmiyor? İşte kendi kendini korumasını veya sindirmemesinin nedenlerinden birincisi şu. Pepsinojen denilen enzimin pasif olması. Mideden salgılanan mukustaki mukoza tabakasının çift katlı olması ve midenin hormonlarla denetlenmesi. Efendime söyleyeyim, pepsinojen ve HCl dediğimiz yapının farklı hücrelerden üretilmesi ve mide içerisindeki mukus sıvısı ve yemek yenildiğinde mide özsuyu üretilmesi midenin kendi kendini sindirmesini engelleyen faktörlerdir. Şimdi ince bağırsakta ise arkadaşlar onu bilmek lazım çocuklar. İnce bağırsak 3 kısımdan oluşuyor. 12 parmak bağırsağı, boş bağırsak ve kıvrımlı bağırsak. Aslında bizim bütün o ince bağırsakta olan olayların hepsi 12 parmak bağırsağında meydana geliyor. Şimdi ince bağırsak da dıştan içe doğru. Bağ doku, düz kas ve epitel hücrelerinde oluşuyor. Yalnız o epitel dediğimizde çok sayıda villus ve bunlar da çok sayıda mikrovillusa ayrılır. Mikrovilluslar emilimin olduğu yerlerdir. Yalnız şunu bilelim, mikrovillus ince bağırsakta olur, kalın bağırsakta olmaz. İnce bağırsak tüm besinlerin kimyasal sindiriminin gerçekleştiği arkadaşlar yerdir. Ve yağların fiziksel sindirimi de ince bağırsakta başlar. pH'i baziktir arkadaşlar. Hocam bu mideden gelen besin asidik ama ince bağırsağı bazik yapan nedir? İşte onları da ileride göreceğiz. Bikarbonat iyonlarıyla safra sıvısıdır arkadaşlar. Şimdi emilim olan yer dedik ince bağırsaktır. İnce bağırsak hem enzim hem hormon üreten bir organımızdır arkadaşlar. Önemli bir organdır. İnce bağırsak ile kalın bağırsağın birleştiği yere çocuklar Çekum yan çıkıntısına apandis veya diğer bir adıyla kör bağırsak denir. Arkadaşlar bir diğeri kalın bağırsak. Şimdi kalın bağırsakta atık maddeler belli bir süre depo edilir. Kalın bağırsakta yaşayan yararlı bakteriler B ile K vitamininin kana verilmesini sağlar. Yalnız kalın bağırsakta emilim olayı var ama besin emilimi yok. Su, mineral ve vitamin, yani B ile K vitamini emilimi olur arkadaşlar. Kalın bağırsak ile anüsünde birleşme yerine rektum denir değerli arkadaşlar. Ama bir daha söylüyorum, kalın bağırsakta mikrovillüs yoktur. Ve bir diğeri arkadaşlar, sindirime yardımcı organlardan birkaç tanesini anlatalım. Tükürük bezleri. Tükürük bezi arkadaşlar çene altı, dil altı ve kulak altında bulunur ve bunlar salgı üretir. Peki hocam ne üretir diye bana soracaksınız. Zaten biliyorsunuz mukus komple üreten organ hemen hemen yoktur sindirim sisteminde. Mukus sıvısı üretir. Seröz dediğimiz bir madde üretiyor ve amilaz dediğimiz pityalin enzimi. İşte bu gördüğünüz pityalin enzimi karbonhidratların kısaca pişmiş nişasta ile glikojenin kimyasal sindirimini yapar değerli arkadaşlar. Bir diğer organımız sindirime yardımcı karaciğerdir. Karaciğer çok önemlidir. Şimdi karaciğer sindirimle ilgili olarak arkadaşlar enzim üretmiyor. Sindirimle ilgili hormon üretmiyor. Peki sindirimle ilgili görevi nedir? Sindirimle ilgili görevi şudur değerli arkadaşlar. Safra sıvısını üretmek. Bakın safra bir enzim değil. Safra arkadaşlar bir atık maddedir. Karaciğerde üretilir ama safra kesesinde ise değerli arkadaşlar depo edilir. Şimdi karaciğer sağ ve sol olmak üzere iki kısımdan oluşur. Vücudumuzun en büyük organıdır. Ortalama 2 kilogram ağırlığındadır. Karaciğerde esas işi yapan kısımlar lobçuk dediğimiz kısımlardır. Şimdi lobçuklarda kan çevreden merkeze doğru ama safra sıvısı ise merkezden çevreye doğru akış yapar arkadaşlar. Şimdi karaciğerde bir şeye dikkat edeceğiz. Karaciğere normalinde arkadaşlar iki damar gelir ve bir damar çıkar her zamanki gibi olduğu gibi. Bir damar giriyor, bir damar çıkıyor normalinde organlarımıza. Fakat karaciğere iki damar girer, bir damar çıkar. Bunlardan biri karaciğer atardır. Diğeri kapı toplar damarıdır. İnce bağırsaktan gelir bu ki buraya daha organlar da bağlıdır. Ve bir diğeri karaciğerden kanı götüren karaciğer üstü toplar damarıdır arkadaşlar. Şimdi tok bir kişide besin monomerlerinin en çok olduğu yer kapı toplar damarıdır arkadaşlar. Eğer bir insan aç ise glikozun besin monomerinin en çok olduğu yer ise çocuklar karaciğer üstü toplar damarıdır. Karaciğer atar damarı ise karaciğere temiz kan, yani oksijeni fazla olan kanı getirir. O zaman karaciğerde O2 derişimi en çok olanı sorarsa karaciğer atardır. CO2 derişimi en çok olan derse ise karbondioksit derişimi, o da karaciğer üstü toplar damardır arkadaşlar. Ve bir diğeri. Şimdi karaciğer çok fazla sayıda görevi var. Ama biz genel olarak önemli olan birkaç tanesini sayalım. Mesela Fazla glikozu glikojen olarak depo ediyor ve buna bağlı olarak da kanın karbonhidrat, yağ ve protein metabolizmasını düzenler demek ne demek? Çok sayıda alınan karbonhidratları, proteinleri yağa dönüştürür. Zehirli olan amonyağı üreye dönüştürür. Zehirli olan maddelerin etkisini azaltır. Yalnız bunu granülsüz ER ile yapar. Buna detofikasyon denir. Zehirli maddelerin parçalanmasını yapar. Ve bir de zehirli olan hidrojen peroksidi parçalar. Adek vitaminlerini depolar. Provitamin A'yı A vitaminine dönüştürür. İşte karaciğer kan hücrelerini üretir. Yalnız yaşlanmış olan kan hücrelerini de parçalayan yine aynı şekilde karaciğerdir. Kan proteinleri olan albümin, globulin, fibrinojen gibi maddeleri üretir. Safrayı üretir. Bakın bir daha söylüyorum. Safrayı karaciğer üretir. Safra kesesi depolar. Ve steroid yapılı hormonların kandaki seviyesini düzenler. Vücut ısısını ayarlar. Ve bir önemli olan özelliği daha arkadaşlar, alınan besinlerin birbirine dönüşmesini sağlar değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu şekilde dikkat edeceğiz. Şu gördüğünüz bakın büyük bir yapıdadır. Kırmızımsı olan yapı bu karaciğer arkadaşlar. Sağ karaciğerin hemen altında bulunan bakın yeşil yapılı küçük bir kese gibi duran yere safra kesesi denir. Şimdi safra kesesindeki salgılar koledok kanalı ile beraber şu gördüğünüz 12 parmak bağırsağına dökülür. Yalnız şunu da söyleyelim. Koledok kanalı sadece safra kesesinden değil, karaciğerden de çıkıyor. Ve hemen midenin altında karaciğerin bir yan kısmında bulunan şu şekilde yapraksı olan kısım pankreastır. Ve pankreasta da çocuklar Wirsung kanalıyla pankreas öz suyu ince bağırsağa arkadaşlar dökülür. Şimdi 12 parmak bağırsağı, yani ince bağırsaktaki 12 parmak bağırsağında bu sıvıların döküldüğü yere vater kabarcığı denir. Ve enzimler buraya dökülür. Yalnız şunu sakın unutmayalım. Wirsung kanalı olsun, koledok kanalı olsun, vater kabarcığı olsun. Kesinlikle burada hormon bulunmaz değerli arkadaşlar. Peki pankreas demişken, pankreas hormonlarda da söyledik. Kanın şekerini ayarlayan insülin ve glikagon hormonunu üretir. Yalnız arkadaşlar üretmiş olduğu bu hormonlar kanala değil, kana verilir. O zaman size derse ki işte pankreastan üretilen insülin hormonu Wirsung kanalına verilir. Yalan bir cümledir. Wirsung kanalı değil, ya kana verilir arkadaşlar. Kanalda enzim bulunur. Pankreas tüm besinlerin kimyasal sindirimini yapan enzimleri üreten bir organımızdır arkadaşlar. Önemli bir organdır. Şekil sorusu karşınıza gelebilir sınavda. Kısımlarını sorabilir. Safra kesesine yine dikkat ediyorsunuz. Safra kesesi arkadaşlar safra üretmez. Onu karaciğer üretir. Safra kesesi bunu depo eder arkadaşlar. Bir diğerine geçtiğimiz zaman ise değerli arkadaşlar, Hormon üreten kimdir sindirimdeki olaylar sırasında? Birincisi mide. Mide arkadaşlar gastrin hormonunu üretir, kendi kendini uyarır. Bakın bir daha söylüyorum. Gastrin üreten midedir, hedef organı midedir. Midenin çalışmasını hızlandırır. Hocam nasıl hızlandırıyor? Gastrin mide bezlerini uyarır, mide öz suyunun üretilmesini sağlar. Bir diğeri 12 parmak bağırsağıdır. 3 tane hormon üretiyor. Kod adı KES'ten aklınıza gelsin. Kolesistokinin, sekretin, enterogastron. Şimdi 12 parmak bağırsağında bakın enterogastron, bak gastrin, gastrin. Buradan aklınıza gelebilir. Enterogastrin hormonunun hedef organı midedir arkadaşlar. Peki. Mideyi niçin uyarır? Eğer 12 parmak bağırsağına fazla besin gelmişse bu hormon kana verilerek mideyi uyarır ve midede besin gelmesini yavaşlatır veya tamamıyla durdurabilir. Şimdi bir diğer hormonun adı bakın sekretin. Sekretin hormonu uyarıcı etki yapıyor. Hedef organı iki tane. Biri pankreas, biri karaciğer. Şimdi sekretin hormonu karaciğere safranın üretilmesi talimatını verir. Yani kısaca safra üretimini sağlayan yer karaciğerdir ama o da hormonla uyarılıyor. Onu da uyaran hormon sekretin hormonu. Peki gelelim diğerine. 12 parmak bağırsağından salgılanan sekretinin bir diğer hedef organı pankreastır. Orada da bikarbonat iyonlarının ince bağırsağa arkadaşlar salgılanmasını ve ayrıyeten pankreasın pankreas özsuyu üretmesini sağlıyor. Kolesistokinin iki hedef organı var. Biri pankreas, biri safra kesesidir. Demin anlatmıştım. Koledok kanalından aklınıza gelsin. Bak koledok safra kesesindeki o vater kabarcığına 12 parmak bağırsağına dökülen kanalındandır. İşte bu da safra kesesini uyarıyor ve safranın ince bağırsağa dökülmesini sağlayan hormondur. Bir yeri daha pankreastır. Besinlerin kimyasal sindirimini sağlayan pankreas özsuyunun ince bağırsağa geçmesini sağlar. Gördüğünüz üzere ağız hormon üretmiyor arkadaşlar. Mide üretiyor, 12 parmak bağırsağı üretiyor. Evet arkadaşlar. Gelelim bir diğerine. Şimdi sindirim olayındaki sıramız nedir? Şimdi karbonhidratların sindirimi ağızda başlar, ince bağırsakta biter. Bir kere bitim noktası ince bağırsak. Şimdi ağızda ilk önce şu gördüğünüz karbonhidrat dediğime disakaritleri almıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir daha söylüyorum. Disakaritleri almıyorsunuz. Hocam selüloz var. Onu da alma. Selülozu zaten biz sindiremiyoruz. Peki bu dediğim karbonhidrat kimdir? Bunu yazabilirsiniz yanına. Pişmiş nişasta ile glikojendir. Şimdi bu tükürük bezinden salgılanan amilaz ile parçalanıyor. Bir disakarit olan maltoz ve bir polisakarit çeşidi olan dekstrine döner. İşte ağızdaki sindirim olayı karbonhidratlarda buraya kadar.
İnce bağırsağa geldiğimiz zaman arkadaşlar yine karbonhidratlar, yani bu pişmiş nişasta olur, pişmemiş nişasta olabilir. Bunlar pankreastan salgılanan amilaz ile maltoz ile yine dekstrine dönüyor. Şimdi ince bağırsağa geldiğimiz zaman bakın disakkaritler masaldan aklınıza gelsin. Sükroz, maltoz ve laktoz. İşte bunların enzimleri de şu O'lar A yaparsanız sükraz, maltaz ve laktaz ile beraber parçalanıp monomerlerine ayrılıyor. Ve dekstrin ile dekstrinaz enzimiyle glikoza dönüyor. Şu gördüğünüz maltaz, sükraz, laktaz, dekstrinaz enzimini üreten çocuklar ince bağırsaktır. Bu enzimi üreten. Peki şöyle diyebilir miyiz? Karbonhidratların sindiriminde enzim kim üretir? Biri tükürük bezleridir, biri ince bağırsaktır, biri de pankreastır. Bu önemlidir arkadaşlar. Şimdi bir diğerine geçtiğimiz zaman proteinlerin, ki bu biraz karışıktır. Proteinlerin de sindirimi midede başlıyor, ince bağırsakta bitiyor. Bakın ama ilk başta midede bulunan pepsinojen, ki pasiftir bu, hidroklorik asit ile pepsine döner. Şimdi pepsin proteinleri küçük polipeptit dediğimiz pepton, polipeptitle amino asitlere çevirir. Şimdi anne sütü emen çocuklarda pişmemiş süt olduğu için bu sütü lap enzimi denilen renin bunu parçalar ve kazeine çevirir. İşte kazeini de pepsin çevirip polipeptide dönüştürür. Yalnız şu gördüğünüz olay süt çocuklarında gerçekleşen olaydır. Şimdi ince bağırsağa arkadaşlar bu polipeptitler geldiği zaman pankreastan salgılanan tripsinojen ve kimotripsinojen ince bağırsakta bulunan enterokinaz enzimi ile tripsinojen tripsine, kimotripsinojen ile oluşan tripsin ile kimotripsine dönüşür. Ve küçük olan polipeptitler tripsin ve kimotripsin ile daha küçük polipeptitlere dönüyor arkadaşlar. Daha küçük dediğimiz polipeptitler ise yine ince bağırsaktan salgılanan aminopeptidaz ve pankreastan salgılanan karboksipeptidaz ile beraber parçalanır, döner dipeptit ve tripeptite. Bunlar da ince bağırsaktan salgılanan dipeptidaz ve tripeptidaz ile beraber amino asitleri arkadaşlar döner. Ve bir diğeri değerli arkadaşlar, yağlar. Yağların sindirimi ilk başta şöyle yapalım. İnce bağırsaktan başlar ve orada biter. Şimdi karaciğerden gelen üretilen safra gelir yağı yağ damlacığına dönüştürür ve pankreasta lipaz enzimi ile beraber salgılanır. Yağ asidi ve gliserole döner değerli arkadaşlar. Yani şöyle diyebilir miyiz? Safra fiziksel sindirimde görev yapıyor. Yani şu kısma şöyle bölerseniz buraya fiziksel sindirim yazabilirsiniz arkadaşlar. Kimyasal sindirimini salgılayan enzim üreten pankreastır. O zaman unutma, ince bağırsak yağların sindirimi ile ilgili enzim üretmiyor. Üreten sadece ve sadece pankreastır. Şimdi Besinlerin emilimi olayı. Dedik ki ince bağırsakta besinler emiliyor villuslar yardımıyla. Yalnız burada şöyle bir durum var. İnce bağırsağa bağlı olan lenf kılcalları ile kan kılcallarında emilim oluyor. Ve bakın yağların yapı taşı yağ asidi gliserol ve adek vitaminleri, yağda çözünen vitaminler, bunlar lenf kılcallarıyla emilir. Ve bakın bunların dolaşıma katılma sırası şöyle. Lenf kılcalı, peke sarnıcı, göğüs kanalı, sol köprücük altı toplar damarı, üst ana toplar damardan kalbe geliyor. Bakın baş harflerini birleştirin P, G, S, Pegasus Hava Yolları'ndan aklınıza gelsin. Üstten gider, üst ana toplar damara gider. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yağların yapı taşlarıyla adek vitaminleri işte Pegasus yolunu inceliyor. Peke sarnıcı, göğüs kanalı, sol köprücük altı toplar damarı ve üste bağlı. Yani üst ana toplar damarına bağlıdır. Şu gördüğünüz sisteme lenf sistemi, beyaz kan sistemi denir ve kalbin sağ kulakçığına geçer. Şimdi emilen glikoz, amino asit ve BC vitaminleri, tuzlar, mineraller, bunlar kapı. Bakın hep KK harfiyle gidiyorsunuz. Kapı toplar damarı, karaciğer, karaciğer üstü toplar damar ve alt ana toplar damardan sağ kulakçığa gider. Peki ne sorabilir? Şunu sorabilir. İnce bağırsaktan emilen lenf sıvısının kana karıştığı ilk yeri sorarsa sol köprücük altı toplar damarıdır. Bir de neyi sorabilir? İnce bağırsaktan emilen bir B ile bir A vitamini ilk kez nerede karşılaşır derse size çocuklar sağ kulakçığı alacaksınız arkadaşlar. Sindirim sistemindeki bu besinlerin emilimi dediğimiz olay da buraya kadar. Peki sindirim sistemi hastalıklarımız hangileridir arkadaşlar? Bunlardan birincisi gastrit dediğimiz hastalıktır. Gastrin hormonunun fazla üretilmesine bağlı olarak mide öz suyunun da salgısının artmasıyla meydana gelen mide içi duvarlardaki iltihaplanma olayına gastrit denir. Zaten sonunda eğer it harfiyle bitiyorsa genelde bunlar iltihaplanmadır. Gastrit hastalığı denir. Reflü, midedeki besin miktarının, madde miktarının artmasına bağlı olarak bunların yemek borusundan yukarıya doğru çıkması olayıdır. Bir diğeri arkadaşlar ülserdir. Mide içindeki yaralanma olaylarıdır arkadaşlar. İşte kolit vardır. İnce bağırsak, kalın bağırsaktaki yaralardır. Bir diğeri çölyak hastalığıdır. Buna dikkat etmek gerekiyor. Özellikle buğdayda bulunan ve buğday türevlerinde bulunan gluten adındaki bir proteinin mikrovillusların birikmesi sonucu ak yuvarların villuslara saldırması olayıdır. Otoimmünolojik bir hastalıktır çölyak hastalığı. Bir diğeri işte efendim kabızlık, ishal, hemoroid, mide kanseri, kolon kanseri. Bunlar da değerli arkadaşlar yine sindirim sistemi hastalıklarından bazılarıdır arkadaşlar. Peki bir sonraki derste dolaşım sisteminde görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlar.